Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte E F C Mobile'deki e, kahramanlar güncellemesinde şu süre şut şeyini yapıyorum, görevini yapıyorum. Orada bir maç var, onu yapıyorum. Şimdi Torre verdi Boisley. Foul bekliyor ama karşısında Van Dijk şimdi. Şimdi Ferdi aldı topu, Herrera. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo geçti. Cristiano vuramadı. Cristiano Ronaldo belki de vursa gol olacak. Şimdi Dante çok kötü vurdu. Dante'den kötü bir şut. Dante gerçekten kötü vurdu. Torre. Dante karşısında yatırdı Dante'yi. Şimdi Schlotterbeck aldı topu. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia vurdurmadılar. Şimdi geldi orta. Virgil van Dijk vurdu, gol. Virgil van Dijk'la atıyorum golü. Kaç kaç oldu lan? üç iki yeniyorum. Van Dijk'la mükemmel bir gol. Van Dijk'ın mükemmel golüyle birlikte üç iki öne geçiyorum. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia vurdurmadı. Vurdurmadılar. Şimdi yine orta. Geldi Van Dijk'a doğru. Van Dijk tutamadı ayağında. Van Dijk yere attı kendisine. Galiba sakatlanmadı. Şimdi Schlotterbeck. Verdi Kubo. Kubo gidiyor. Karşısına Dante. Dante'ye verdi. Şimdi Ronaldo. Ronaldo çok kötü vuruyor. Ronaldo gerçekten çok kötü vurdu. Olsun. Güzel. Ronaldo güzel bir şekilde gidiyor şu an. Ronaldo kaptı topu. Kubo verdi pasını Kubo'ya. Kubo vurdu, gol. Kubo gol. Kubo atıyor golünü bu sefer. Ve dört iki. seksen üçüncü dakikada dört iki oluyor maç. Ronaldo. Şimdi Kiteve. Dybala. Kvaratskhelia. Dybala. Ronaldo. Şimdi Kvaratskhelia. Kvara vurdu dışarı. Kötü vuruyor.
Van Dijk karşıladı topu. Kiteve. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Vurdu Dudek. Dudek'ten geldi Kubo. Şimdi Dybala. Dybala vurdurmadılar Dybala'ya. Aslında mükemmel bir atak ama ve maç bitiyor. Kanalıma like atıp abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Bay bay.